Merhaba sevgili Oğlaklar, haftalık tarot açılımınıza hoş geldiniz. Bakalım bu hafta evrenin sizin için hazırladığı o güçlü mesajlar nelermiş? Kartların sırlarına hep birlikte dalalım.
Ve bakın, haftanın en merkezi, en kilit mesajıyla başlıyoruz. Uzun zamandır çaldığınız, belki de artık ümidinizi kestiğiniz o kapı var ya, işte o kapı nihayet sizin için sonuna kadar açılıyor.
Ve bu öyle havada kalmış bir dilek falan değil. Bilin ki dualarınız duyuldu ve evren yanıtlarını size göndermeye çoktan başladı bile.
İlk mesajımız Baş Melek Mikail'den geliyor. Hem de bu özel sayıyla kırk iki. Peki bu rakam sizin için bu hafta ne anlama geliyor olabilir? Anlamı o kadar net ve o kadar güzel ki dualarınız kesinlikle yanıtlanıyor. Ama bir uyarısı var. Bu yanıtlar beklediğiniz gibi dümdüz bir yoldan gelmeyebilir. Bazen en beklenmedik anlarda, sürprizli şekillerde karşınıza çıkabilir. O yüzden gözlerinizi dört açın.
Tam da bu yüzden evrenin zamanlamasına sonsuz güvenin. Hiçbir şey gecikmedi, her şey olması gerektiği o mükemmel anda tam da sizin için en doğru zamanda gerçekleşiyor.
Peki, bu güzel geleceğe gitmeden önce bir anlığına nereden geldiğinize bakalım mı? Yani tamamlamakta olduğunuz bu yolculuk nasıldı? Bu çok önemli. Bakın, Tılsım Kraliçesi diyor ki siz bu yeni döneme öyle zayıf bir yerden girmiyorsunuz. Tam tersi inanılmaz bir güç, bir istikrar noktasındasınız. Kendi değerinize ve gücünüze kök salmış durumdasınız. Ve hemen ardından gelen kılıç altılısı bu durumu adeta mühürlüyor. Zorlu bir aşamayı, fırtınalı denizleri artık bilinçli bir kararla arkanızda bırakıyorsunuz. Şunu tüm kalbinizle bilin, en zoru bitti, geride kaldı.
Geçmişi anladığımıza göre şimdi sizi o yeni bölüme doğru iten o güçlü kuvvetlere, yani kaderin lehinize dönen rüzgarlarına bir bakalım.
Haftanın ilk kilit enerjisi bu, kader çarkının ta kendisi. Bu, evrenden gelen kocaman bir evet demek. Kaderin, şansın ve o tatlı tesadüflerin tamamen ama tamamen sizin yanınızda olduğunu gösteriyor.
Bu şanslı dönemi bir de Kılıç Kralı'nın o keskin enerjisi destekliyor. Bu ne demek? Belki mantıklı bir akıl hocası, belki de aniden kafanızdaki bütün o sis bulutunu dağıtan net bir içgörü. Size yol gösterecek bir netlik geliyor.
Ve işte haftanın en can alıcı noktası, Değnek Şövalyesi. Bu kart evrenin yaktığı kocaman bir yeşil ışıktır. Hani o beklediğiniz proje, o onay, o fırsat var ya, evren size diyor ki, hadi şimdi tam zamanı, ilerle.
E madem yol temizlendi, yeşil ışık da yandı, gelin bakalım o açılan kapının ardında sizi bekleyen bu güzel yeni başlangıç tam olarak neye benziyormuş?
Ah, İmparatoriçe! Ne kadar da bereketli bir enerji. Bu, hayatınızın her alanında muazzam bir büyümenin, yaratıcılığın ve bolluğun habercisi. Tıpkı bir bahar mevsimi gibi her şeyin yeniden canlandığını düşünün.
Ama bu yeni dönem öyle tek kişilik bir yolculuk değil. Kupa üçlüsü diyor ki kutlamalar var. Başarılarınızı dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşacağınız, onlarla yeniden neşeyle bir araya geleceğiniz zamanlar kapıda.
O yüzden lütfen etrafınızı saracak olan bu neşeli, bu kutlama dolu enerjiyi sonuna kadar kucaklayın. Çünkü bunu gerçekten çok hak ettiniz.
Ve son olarak her şeyi adeta taçlandıran deli kartı geliyor. Bu kart sıfır noktası demek. Yepyeni, heyecan dolu, sonucu bilinmeyen ama umutla dolu bir yolun tam başındasınız. O ilk adımı atma zamanı işte şimdi.
Peki, tüm bu güzel enerjiler size doğru akarken bunları en iyi nasıl kullanabilirsiniz? Gelin şimdi de ruh hayvanlarınızdan ve haftanın güçlü olumlamasından biraz rehberlik alalım.
Ruh hayvanlarınızın bu hafta size iki temel mesajı var. Kertenkele diyor ki, zorluklardan sonra yenilenme gücünü hatırla. Boz ayı ise kükrüyor, içindeki o sarsılmaz, o yıkılmaz güce güven.
Unutmayın, bu hayvan ruhları size zaten sahip olduğunuz o derin, o içgüdüsel bilgeliği ve gücü hatırlatmak için buradalar.
Bu pozitif akışla tam olarak hizalanmak için hafta boyunca bu güçlü cümleyi kendinize bir mantra gibi tekrar edin. Her şey benim için sürekli olarak yoluna giriyor.
Bu enerjileri fiziksel dünyada demirlemek için de lal taşından destek alabilirsiniz. Biliyorsunuz lal taşı zaten sizin ana kristallerinizden biri. O yeşil ışık ve açılan kapı temasını çok güçlü destekler. Deli kartının o ilk adımı için gereken cesareti verir. İmparatoriçenin bolluğunu hayatınıza çekmenize yardım eder. Hem fiziksel hem de ruhsal gücünüzü aktive eder.
İşte böyle sevgili oğlaklar, hafta sizin için hazırlandı, evren tarafından o kapı sonuna kadar açıldı. Geriye tek bir soru kalıyor. Siz o kapıdan içeri adım atmaya hazır mısınız?